Gerçekten yedi saat falan uçtuk ama hiçbir şey anlamadık.
Muhteşem. Hemen geldik.
Dinlenerek geldik.
<laughs>
<laughs> Hemen geldik.
Evet, kemancı gitti.
Uyandık. Şimdi özel araçla yola çıkıyoruz.
Havaalanına gidiyoruz.
Yaklaşık dört milyona yakın nüfusu bulunan Dubai'nin büyük çoğunluğu yabancı uyruklu. Nüfusun sadece yüzde on beşi Birleşik Arap Emirlikleri'ne aitken geri kalanı Hindistan, Pakistan, Filipinler, Avrupa ve diğer ülkelerden gelen göçmen işçiler ve profesyonellerden oluşuyor. Şimdi neredeyiz bana sorun.
Şimdi neredeyiz hayat?
Şimdi Dubai'deyiz. Saat şu anda gece on iki civarları.
Evet.
Çok güzel bir yolculuk geçirdik gerçekten. yedi saat falan uçtuk ama hiçbir şey anlamadık.
Muhteşem. Hemen geldik.
Dinlenerek geldik.
<laughs>
<laughs> Hemen geldik. Gerçekten çok çok güzel bir yolculuk değil mi hayatım? Çok eğlendik.
Tabii kimin sayesinde?
Bizim sayemizde. <laughs>
Bir de hostesler çok yedirdiler, içirdiler.
Yedirdiler, içe bize çok iyi baktılar ama gerçekten şaka bir tarafa hava yolları gayet iyiydi.
<laughs> Emir Alem ya.
Emir Alem.
Emir Ateş.
<laughs> Emirates gerçekten çok güzeldi.
<laughs> Emir Ateş. Ye iç. Evet, hemen şu zenginliği bir çekelim. Gerçekten ilk başta Dubai'ye gelince insan böyle bir zenginlik görür ya. Yani bir sürü ülkeye gitmiş bir insan olarak, insanlar olarak doğrusu gerçekten havaalanı muhteşem.
Aslında şey, e, gerçekten lüks çok fazlasıyla görülüyor.
Çok, aynen. Daha havaalanında hissediyorsun değil mi?
Havaalanında hemen ışıl ışıl her taraf.
Ki gece on iki falan yani şu anda. Şimdi pasaporttan geçiyoruz herhalde. Bagaj alacağız.
Ama bunlar trene gidiyor. Bunlar ne yapıyor?
Biz de bilmiyoruz nereye gidiyoruz ama gidiyoruz gündüz gece.
Dubai'de hafta sonu cuma ve cumartesi günleridir. Cuma İslam'da kutsal gün olduğu için öğle saatlerinde hayat yavaşlar. Resmi daireler ve bazı özel şirketler de cuma sabahları çalışmaz. Dubai tam bir vergisiz alışveriş cenneti arkadaşlar. Dubai'de gelir vergisi yoktur. Bu nedenle alışverişte vergiler çok düşüktür. Bu da Dubai'yi lüks alışveriş merkezi yapar. Özellikle Dubai Mall dünyanın en büyük alışveriş merkezidir.
Kamera arkası kes, kestik. Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın bir ucu değil tabii ki Dubai'ye geldik. Yaklaşık bir altı yedi saat yolculuktan sonra e, şu anda havaalanında bilmediğimiz bir yerlerdeyiz ama İsviçre'deki gibi tıpkı trene binip oradan bagajlarımızı alıp sonra da pasaporta e, gideceğiz galiba. E, ama yolculuktan birazcık bahsetmek istiyorum ben aslında. Gerçekten çok keyifli ve çok rahat bir yolculuktu. Yani insan yedi saat boyunca hiç mi yorulmaz? Gerçekten hiç yorulmadık. Bazen biz İsviçre'den işte İzmir'e ya da İstanbul'a gittiğimizde tamamen pilimiz bitiyordu. Ama burada gerçekten çok iyiydi çünkü uçak her şeyden önce çok çok güzeldi, çok genişti. İki katlı uçak değil mi hayatım?
İki kat. Evet.
Evet, yani çok gerçekten çok rahattı. Bayağı eğlenerek geldik. Bol film film seyrettik. Film film <laughs> müzikler dinledik, sohbet ettik.
Evet, şimdi trene bindik. Buradan hemen havaalanına gideceğiz. Havaalanından sonra da başka programlar var. Ve şu anda onların içindeyiz. Çok heyecanlıyız. Yolu bilmiyoruz, dili bilmiyoruz. Ama her şey bizim aleyhimize işliyor.
Biliyoruz ya, idare ediyoruz.
İngilizce bilmiyoruz, Almanca bilmiyoruz.
Ama buna karar verdim ki gerçekten e, döndüğümde ben sizin e, huzurlarınızda söz veriyorum. Kesinlikle en kısa zamanda İngilizce'ni birazcık basic biliyordum ama şimdi tamamen ilerleteceğime söz veriyorum, yemin ediyorum.
Duydunuz zilin sesini, yarışma başlasın.
Aynen. Dubai tam bir kapalı kayak pisti aynı zamanda. Çölün ortasında kapalı bir kayak merkezi var. Gerçek karla kayak yapılabilir, penguenlerle de buluşabilirsiniz. Mall of the Emirates içinde yer alır. Palm Jumeirah'ta palmiye şeklindeki yapay ada uzaydan bile görülebiliyor. Yine yapay adalardan The World projesi dünya haritasını taklit eden yine ada gruplarından bir tanesi.
Evet, şöyle bir arabaya bindik. Dubai olunca tabii para da oluyor ve şöyle bir arabaya binerek yolculuğumuz başlıyor.
Dubai'de alkol ve davranış kuralları var elbette. Alkol turistlere özel bar, otel ve restoranlarda serbesttir ancak halka açık alanlarda içmek veya sarhoş olmak ciddi cezalara neden olabilir. Ayrıca e, P D A'da yine e, çift olmayanların açık alanlarda öpmek, sarılmak vesaire çok fazlasıyla hoş hareketlerden bir tanesi.
Evet, şu arkadaki otelimiz şuradaydı.
Ee, otelin penceresinden
Bunun tam karşısında da nehire doğru gidiyoruz. Bunun üstünde de otoban var.
çok güzel bir rüzgar var. <laughs> Şu an onu hissetmeye çalışıyoruz.
Aynen. Şu ünlü kule de şu karşıda. Evet, şimdi böyle doğru gidiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi ilk başta adam önde yürüyor. Bak karşıda, arkada. Şöyle çekelim onları. Böyle pozisyon çok. Ve öndeki pozisyon daha da güzel arkadaşlar. Ön tarafta <laughs> şöyle bir manzara var yani böyle. Nasıl karım? Arkaya baksana.
Burası sadece gökdelenleriyle değil aynı zamanda kurallarıyla da dikkat çeken bir şehir. Eğer ilk kez geliyorsanız ya da neler bilmem gerekiyor diye düşünüyorsanız şuralardan bahsedebiliriz. Giyim kuralları. Dubai modern bir şehir olsa da toplu alanlarda aşırı açık kıyafetler giymek hoş karşılanmıyor. Alışveriş merkezlerinde, devlet dairelerinde veya dini alanlarda omuz ve diz kapatılması beklenir. Plajda sorun yok ama şehre dönerken üzerinizi örtmeyi unutmayın. Taksiler uygun fiyatlıdır ama daha ekonomik bir yol arıyorsanız Dubai Metro tam bir can kurtaran. Üstelik e, metronun ön vagonu sadece kadınlara özel. Dikkat edin, <laughs> yanlışlıkla binmeyin lütfen. Araştırmalarımıza göre Dubai'de ne zaman gezilir diye soracak olursanız en ideal zaman Kasım'dan Mart'a kadar olan serin aylardır. Yazın sıcaklık kırk beş elli dereceye kadar çıkabiliyormuş ve dışarıda dolaşmak neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden ilkbahar sezonunu tercih etmeniz bizim tarafımızdan da önerilir. Biz şu anda geldik, e, gayet iyi. Hava sıcaklıkları normal bu mevsimde de Nisan ayında tercih ettiğimiz bir mevsim oldu arkadaşlar.
Evet, şu anda güzel bir organizasyona doğru hayatla birlikte mesut bir hayat olarak gidiyoruz. Beyazlar giydik ve güzel bir organizasyona. Oradan merdivenden mi gidiyor? Tomo? Evet, ilk çorbamız geldi. Bir de şöyle bir şey var. Tadından yedim. Acımtırak gibi bir şey. Yani haydari gibi. Böyle ekmekler var. Değil mi hayat?
Evet.
Çok güzel.
Domates çorba galiba.
Domates çorbası.
Artık havadayız. Böyle bir yengeç geldi. Şimdi Hayat aldı tabana. Bakalım nasıl yiyecek. <laughs> Şekil A'da olduğu gibi. Yengeç. Pişmiş bir yengeç. Evet. İlk, ilk deneyimlerini yaşıyoruz. Nasıl hayatım?
Güzel, lezzetli.
Güzel. O zaman ben hepsini yiyeyim. Evet, kemancı gitti. Saksafon çalan geldi. Şöyle. Evet, böyle ördekli bir menü geldi. Makarna yanında ördek. Tavuğa benzeyen ördek. <laughs> Tavuklu ördek. <laughs> Ama müzisyenimiz halen çalıyor. Nerede müzisyen? Nerede müzisyen? Kayboldu. Evet, gece uzun. Saksafon gitti. Demin yukarıdaydı. Keman. Evet, böyle tatlı geldi en sonda. Gerçekten çok güzel ya. Çaya batırasım geliyor yani, o kadar güzel. Müzik var. Devam ediyor.
Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar. Gerçekten şu anda muhteşem bir binaya gitmek istedik ama değil mi hayatım?
Evet.
O binaya gitmek. Hayat da burada.
Ama e, şey arıyoruz. <laughs> Buradayım, buradayım.
Ya.
İndir, indir, ben kafamı göremiyorum. Şey, ama köprü arıyoruz arkadaşlar. O kadar uzun yol ki karşılıklı ama köprü yok ki karşıya geçelim.
Evet, yani
Ama yine de umudumuz şuradan bir yerden belki gidebiliriz diye.
yok ya, imkanı yok.
Bakacağız duruma göre.
Şöyle tam yolun ortasından geldik. Dün oraya kadar yürümüştük. Tam yukarıya kadar. Bugün de tam tersine kadar yürüyelim dedik. Ama yani şu bina karşıda, köprü yok, geçemiyoruz. Oturup ağlayacağız. <laughs> Evet, klasik taksi arkadaşlar. Şöyle üstü rengarenk. Bunların kırmızısı, yeşili, beyazı, üstleri herhalde ona göre bir şey anlatıyor. Ama taksiler böyle.
Evet. Yata doğru gidiyoruz. Ne oturalım? Bir üste geçelim. Bir üste geçelim. Havuz dedikleri bu işte.
Öyle diyorsun, böyle diyorsun. Evet sularımız. Ve dönüş yolculuğumuz böyle oldu. <laughs>
Yine özeliz hadi. Çak.
Evet, sabahın beşinde arkadaşlar. Enerji doluyuz, sevgi doluyuz, huzur doluyuz ve Dubai'den
Ayrılıyoruz. Nasıl geçti sence hayatım?
muhteşem, muhteşem.
Çok güzeldi. Dünya turundaydık. Ee, gece geç vakit geldik. Birkaç saat uyuduk. Uyandık. Şimdi özel araçla yola çıkıyoruz.
Havalana gidiyoruz.
Havaalanına doğru gidiyoruz.
O zaman ne diyelim? Sonraki
Bir sonraki sefere görüşmek üzere Dubai diyelim. Her şey bizim için güzeldi.
takip etmeyi unutmayın.
Çok. <laughs> Bye bye.
Ciao ciao.